Hepinize selamlar benim canım takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim kardeşlerim. Bugün sizlerin de çok istediği videoyu çekiyorum. MasterChef yarışmacılarının dükkanlarına gideceğiz, restoranlarına gideceğiz ve lezzetlerini test edeceğiz arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Bence keyifli, doyurucu bir video bizi bekliyor. Haydi başlayalım. Evet, ilk mekanımız Batuhan Bayır'ın mekanı arkadaşlar. Bura Burger'e geldim. Direkt menüye bakmadan şey söyledim. Burada böyle kendi burgerlerine var diye. Direkt mekanın ismiyle Bura Burger varmış. Bir tane ondan söyledim. O gelince ben de buradayım. Evet, hamburgerimiz geldi arkadaşlar. Kendi özel sosları, dana bacon, karamelize soğan, cheddar bulunuyor. Ekmek de puf puf çok güzel yürüyor. Şöyle bir ısırmayla başlıyorum kardeşlerim. Hmm. Ete falan geleceğim de ekmeğine bayıldım. Ekmeği çok güzel. Etten önce onu söyleyeyim. Çok güzel tatlı bir ekmeği var. Bu arada bunu da ikram ettiler sağ olsunlar. Çünkü ben sordum, dedim bu herkese mi geliyor, bana mı özel? Dedi size ikram ettik atıştırmalık. Şundan da alayım hadi şöyle. Eyvallah. Bak. Şöyle göstereyim. Hmm. Gerçekten içlerinde kullandığı malzeme, et, sos çok güzel uymuş kendi yaptıkları. Ama ekmek bambaşka bir tat vermiş. Böyle hafif şekerli gibi ekmeğin tadı arkadaşlar ve çok yakışmış ama. Ve puf puf oluşu da benim çok hoşuma gitti. O yumuşaklık ayarı falan bayıldım. Baksana ya. Batuhan'cığım, sevgili kardeşim. Gerçekten yaptığınız o sos mos neyse bana da tarifi verin. Kimseye vermem. Evde kullanırım. Kimseye vermem. Bence ekmekleri yine kendi formülleri olabilir. Hani bu şey gibi benzemiyor. Hazır ekmek gibi durmuyor. Hani bunu da özel yaptırdılar gibi geliyor. Yani kendileri yaptırıyor gibi geliyor. Böyle. Hmm. Yine tekimizi attık be kral. Ama zaten videoda da göreceksiniz. Hemen hemen birçok yarışmacı burger üzerine yoğunlaşmış geneli. Hani benim gördüklerim. Ama şu an mesela ilk defa bir yarışmacının işte, pardon ilk defa demeyeyim. Araz'inkine de yine bu videoya Araz'inkine gitmiştim, hamburger falan denemedim orada. Denedim hamburgere. Gerçekten Lezzetli. Mesela şu an sizlere şey gibi de görünebilir. Hani ağır falan böyle, hani işte şey var, peynirler falan, soslar. Lezzet biraz ağır gibi düşünebilirsiniz. Kesinlikle öyle değil. Hani gayet akan güzel bir lezzet var ve ette de direkt çeşni böyle saçma sapan baharatlar yok. Ayarında böyle bir, belki etin tad, e, tuzu bir tık az olabilir. Çünkü diğer kullandıkları ürünler de tuzlu. Ondan sonra o belki bir tık tuzlu olabilir. Çünkü bacon falan da şey. Ama ete falan gayet bayıldım. Ama ekmeği tam bir favori. Ben bunu gömüyorum. Fiyatı öğrenip geliyorum. Yediğim hamburgerin fiyatı iki yüz altmış dokuz T L'ydi arkadaşlar. Şimdi diğer mekana doğru devam ediyoruz. Şimdi de Metin Yavuz'un mekanı olan Kavurmacı Efe Kemal'e geldik. Burası Maslak'ta bulunuyor. Bir önceki yerde Beşiktaş'taydı arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Bu da Maslak'ta bulunuyor. Hemen otosanayi girişinde bulunuyor. Burada da kavurma ekmek söyledik kardeşlerim. Direkt giriyorsunuz. İçeride hemen ödüyorsunuz parayı. Kavurma ve kavurma ekmekle bir tane de ayran söyledim. Ayran çünkü kapalı kutuda duruyordu. Şeyde açık ayran gibi ama şeydeydi böyle. Şişenin içinde görürsünüz. İçeride yer vardı bu arada. İçerisi biraz böyle hafif kalabalık ve müzik olduğu için hiç dedim riske atmayalım. Dışarıda böyle korunaklı, yağmursuz ve sobalı yer de var. Onun için burada şimdi söyledik, bir tane getirecekler. Geldiğinde ben de buradayım. Evet, iksirli kavurmalı ekmeğimiz geldi kardeşlerim. Kendilerine has baharatlarla hazırladıkları sosmuş bu. İçinde pişmiş soğan ve domates bulunuyor. yüz gram da kavurma eti bulunuyor arkadaşlar. Bu arada Metin'in de dedesiymiş bu Efe Kemal. Oradan geliyor. İsmi onu da söyledim. Başka şubeleri de yokmuş. Açık ayranda şu şekilde kendileri yaptı. Bak ek, ayran kendilerinin, ekmeği kendileri yaptırıyorlarmış. Yani kendileri yapıyormuş bu ekmeği de. Oh, çok konuştuk. Yanında da şöyle turşu ikramları var. Dalıyorum. Hazır mısınız? Hmm. Evet, kendi sosları lezzetli gerçekten. Et pamuk gibi. Bunu açık ve net söyleyeyim. Gayet lezzetli bir eti var. Heh. Yani bence fiyat da yüz gram et için gayet iyi bir fiyat arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim.
İstediğiniz içecek de içerisine dahil. Yani yanında içecek bedava, ne içersen iç. Gazoz, ayran, kola artık sana kalmış. Ve bu ekmeğin fiyatı da yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. iki yüz değil, yüz doksan dokuz lira. Yanında da bir içecek bedava. Benim için gerçekten hani İstanbul şartları için söylüyorum. iki yüz liraya kavurma ekmek, güzel bir et, böyle doyurucu bir lezzet. yüz gram et var içerisinde. Bence okey arkadaşlar. Ekmek çok güzel, kıtırlığı falan. Yarım ekmek gibi düşün. Yani İstanbul için diyorum çünkü bu fiyatları. Çünkü arkadaşlar hani şimdi daha yeni doğudan geldim mesela. Şunu gördüm. Ciğerin memleketi diyebiliriz mesela Diyarbakır'a. Diyarbakır'da da çok böyle İstanbul'la arasında fiyat farkı yoktu. Sokak lezzetlerinde mesela işte ciğer yediğimizde iki yüz lira para verdik ama işte İstanbul'da da yesen iki yüz elli lira, iki yüz altmış lira gibi bir şey var, fiyatı var. Hani çok böyle aşırı da bir fark yok bazı lezzetlerde. Hani tabii ki daha uygun yiyecekler, yemekler var ama et olarak işte kebaptı, ciğerdi, bunlar gerçekten dışarıda başka şehirlerde de yirmi lira otuz lira daha uygun, sadece o kadar. Ama dediğim gibi bu kavurmalı ekmek sevgili Metin, ellerinize sağlık, gerçekten de çok başarılı bir kavurma. Pilav yok sanırım. Pilav yok değil mi hocam?
Yok, sadece.
Hayır. Pilav falan yok. Sadece böyle geliyor. on numarada akıyor arkadaşlar vallahi. Darısı diğer gideceğim mekanların başına. Okey ya. O zaman ben bunu gömmeye devam ediyorum kardeşlerim. Diğer taraflarda görüşürüz. Şimdi de Araz Agnam'ın mekanına geldik arkadaşlar. Wake and Bake'e geldik. Burası da Acıbadem'de bulunuyor. Buraya daha önce bir videomda gelmiştim. Bilenler bilir, bilmeyenler için de yeri Acıbadem'de arkadaşlar. Burada geçen videoda sipariş muhabbeti vardı. Benden önceki siparişi yiyordum. Ne var ne yok söylemişler. üç beş çeşit yemek yemiştik ama bu sefer kendim söylediğim için bunu iki üç çeşitte sınırlandırdım arkadaşlar. Burada denemediğim tiftikli etli pizza vardı. Ondan söyledim. Bir de şey söyleyeyim. Buranın cool lime'ı da çok güzeldi. Bir tane ondan söyledim. Alırım bir de köy patatesi söyledim. Yine söyledim, dayanamadım. iki üç çeşit bir şey söyledim arkadaşlar. Onlar gelince ben de buradayım.
Geldiğimde direkt köylü patatesine daldım. Bu arada tirit var. O sıcak sıcak şöyle. Bunu söylemeyi unuttum. Tirit altında ekmeği, üstünde sosu, yoğurdu hepsi var. Burada da işte domates parçalı, altında domates sosu, böyle tiftikli eti bulunuyor arkadaşlar. Buradaki domatesin özelliği kabuğu soyulmuş, suyunu salmayan domates. Burada da cool lime'ı. Zaten her videoda içip hayran olduğum kendilerinin yaptığı cool lime arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bunun ben geçen videoda etlisini yemiştim. Tavukluyu söylemişlerdi, merak ettim. Hmm. Tavuklu banla direkt bandım. Köylü patatesi bizim o Mersin taraflarının falan vazgeçilmez efsane patatesi. Hmm. Şimdi ha, şuradan ha. Şöyle bu hamur Napoli hamuru olduğu için kanka böyle elle laps diye dalması zor oluyor. Hmm. Çok yakışmış et. Et çok yakışmış. Bayağı hoşuma gitti he. Hmm. Araz'ın burada yaptığı hem geleneksel hem de farklı bölgelerin sokak lezzetleri tarzında, böyle yemekleri tarzında var. Bu çok hoşuma gidiyor yani her türlü damak zevkine göre bulabiliyorsunuz burada. Bu da aslında iyi bir seçenek yani kısıtlı değilsiniz. Ne yemek istiyorsanız, ne tür yemek istiyorsanız. Hmm. Görüyor musun et suyularını ya? Öf. Öf. Akıyor kankam. Akıyor yani. Ya, ha, üçte üç gidiyor. Gerçekten daha mekanlarımız var. Şu an gittiğim yerler gerçekten lezzetleriyle beni etkiledi. Şu an için sadece Araz'ın mekanı tek ürün üzerine değil. Diğeri hamburger. Bu arada yanında da ilk gittiğimiz yerde kendilerine ait kafesi de vardı arkadaşlar. Hani kahvecisi de var. Yan yanaydı. Onu söyleyeyim. Çeşitlilik olarak şu an Araz'ın burası biraz daha farklı, dediğim gibi çeşit bulunduruyor. Bu hem biraz aslında avantajlı ve dezavantajlı, birçok ürünü de iyi yapması gerekiyor ve yapıyorlar. Öbürlerinde de işte dediğim gibi tek kalem işte kavurma vardı lezzetli, hamburger lezzetli. Heh.
Kaçırdığın ürün buydu abi.
Kaçırdığım ürün bu muydu?
Israrla vermek istedi.
Ama bu şeydi, kavurmalı değil mi bu?
Evet, kavurmalı kalzon.
Eyvallah.
Bir dahakine artık.
Gıcık verir gibi getirdi. Gıcık verir gibi getirdi. Ben dedim ki o kavurmalı yeni yedim falan dedim ama çok güzel kokuyor. Çok iyi kokuyor. Allah. Eyvallah. Ay şunu yarım bıraktım ya. Ne yiyeceğimi şaşırıyorum abi. Ha, ban. Son dönemlerde bu ban ekmeği bayağı popüler. Sırf bununla ilgili mekanlar da açılıyor diyor.
Yavaş yavaş bu ekmek bizim sokak kültürümüze de entegre oluyor. Onu söyleyeyim. Büyük şehirlerde. Tavuğu çok güzel ayarlamışlar. Baharatı sos falan on numara ayarlanmış. Yine muazzam yedik içtik. Gömüp geliyorum. Evet sevgili Aras, ellerinize sağlık.
Merhaba.
Ne haber?
İyi sen?
Şimdi diğerlerinde yarışmacılar yoktu. Bunda niye var? Çünkü Araz'ı tanıyorum. Arkadaşım. Yani aradım. Tamam ben gelirim dükkana dedi. Ben Maslak'tan bir buçuk saatte geldim. Kendi Alamış'ın oradan, caddenin oradan beş saatte gelemedi. Çünkü Fener'in maçı var.
Maç, maç, maç var.
Bak hemen nasıl.
Hashtag Fener'in maçı var.
<laughs> Ama bak. Aynen. Bugün Fenerbahçe Sivasspor maçı vardı.
<laughs> Aynen.
Ondan geç kaldım. Kardeşim yardırmışsınız. Ben bunları denemedim.
Beğendin mi abi?
Şaka mı?
Yeni ürünler bunlar zaten.
Evet, çok güzel. Yani zaten hani muhabbetimiz olduğu için de gerçekten de seviyorum.
Eyvallah.
Tam tersi beğenmesem arkadaşım olduğun için ben daha çok uyarırdım. Buraya şöyle mi olsasa evet.
Aynen öyle. Dost acı söyler.
Senin gibi bilgim olmayabilir ama damak olarak fena değilim biliyorsun az çok.
Çok iyisin abi o konuda.
Eyvallah. Kesinlikle çok güzeldi. Çok güzeldi. Ellerine sağlık. Köylü patatesi zaten benim buradaki, bak o kadar adamlar şey yapıyor diyor.
Afiyet olsun.
Ben direkt şey dedim. Köylü patatesi de ala, ala, alabilir miyiz ondan da rica edebilir miyim?
Köylü patatesi aynen adam. Direkt köylü patates.
Şimdi yediklerimizin ürünlerin kalem fiyatlarını ben sana söyleyeceğim. Sen onayla, ben bakmıştım menüden.
Tamam.
Ee, yediğimiz tiftikli pizza dört yüz T L. Doğru muyum?
Evet.
Bu arada en pahalı pizzası.
Aynen mekanımızın en pahalı pizzalarından.
En pahalı pizzası normalde iki yüz üç yüz bantları arasında ki bence yine kullandığım fırın İtalyan fırın.
O civarda evet pizzalarımız. Aynen.
Hamur İtalyan, yani birçok ürün İtalyan.
Un İtalyan, domates öyle aynen.
Muadillerine göre bence fiyat okey bu arada. Yani değişir. Sen eğer Amerikan pizzası diyorsan Amerikan pizzasına göre pahalı. Ama ben az çok nacizane video dışında da gittiğim için bu tür restoranlara fiyatlara hakimiyetim biliyorum. Bu lezzetteki fiyatlar dört yüz beş yüzden başlangıç oluyor genellikle.
Aynen fiyat olarak alt banttayız.
Evet.
Aslında bizim olayımız o. Yani çok lüks bir yeriz demiyoruz ama çok lüks malzemeyi daha alınabilir fiyatlar.
Evet.
Yani çok ucuz bir yeriz de hiçbir zaman demiyoruz ama çok yüksek kaliteyi alçak düşük fiyatlarla sunan bir yeriz.
Evet. Evet. Eyvallah. Ben şimdi ona geliyordum. Aynen, yani bu arada şöyle bir de, dediği iddianın hiçbiri yok ondan sonra ama gerçekten kaliteli o fiyat, yani o kaliteye göre fiyat aslında okey'e bağlanıyor. Köylü patatesi yüz seksen beş.
Evet, yüz seksen.
Şunu şunu bir yüz yirmi yaptı ben <laughs> Onu Fırat Sobutay kadıyla.
Tamam. <laughs> Şey, Fırat Sobutay on koduyla gelenlere. <laughs> Afiyet olsun.
Çok güzel gerçekten.
Banımız vardı yüz doksan ikili aynen.
Tiftik doksan ha ikili yüz doksan taklacı.
Çifti yüz doksan. Taklacıdır onlar. Şeydir. <laughs> Sana yüz <laughs> güvercin pazarlığı gibi.
<laughs> sana, sana yüz doksan. Diğer yediğimizi de fiyatı tiftik.
Ee, şey yedik abi. Tirit yedik bir de.
Tirit, tiftik ne ya?
Konya tridi yedik. O da üç yüz seksen T L.
O da üç yüz üç yüz seksen mi? üç, üç, evet üç yüz seksen.
üç yüz seksen T L.
Adamın mekanda adamı sorgularız orada.
<laughs> Ben hiç hesap ödemediğim için fiyatlara hakim değilim o kadar Fırat.
<coughs> Bir hak edelim. Eyvallah. Cool Lime'ın fiyatına bakmadım. Bu da seksen yüz falandır.
O civar.
Keyifli ama değil mi?
Bay- bayağı güzel yapmışsınız.
Bak hem o hem limonata gerçekten maliyetli abi.
Vallahi öyle.
Harbiden uğraşıyoruz yapmak için yani.
Şöyle hazır tadı olmamasını anlıyorsun mesela.
Aynen.
Yani Cool Lime'ın bu işte yeni çıktı ya markalar falan çıkarttı konsantre.
Konsantreler çıktı tabii.
Hani geçiştirmelik içtik yazın falan filan. Okey diyorsun ama işte böyle hakiki içince o zaman anladım ben farkı.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Vallahi seni tanıdığıma çok memnunum kardeş.
<laughs> Ben de öyle. Afiyet olsun.
İnsanın böyle iyi yemek yapan arkadaşlar olmalı çevresi kardeşim.
<laughs> Afiyet olsun.
He, olmalı. Vallahi böyle gittin kapısını çaldığında doyur beni dediğinde üç bin sekiz yüz tane yemek geliyor.
Afiyet olsun. Cansın.
Biz devam ediyoruz o zaman.
Tamamdır.
Kral vallahi dedim şu an Allah var üçte üç gidiyorum.
Eyvallah.
Herkes, tüm yarışmacıları şu an gittiğim herkesin yaptığı ürünlerin hepsi fazla. Dedim senin biraz avantaj ve dezavantajın çok çeşit ürünün var.
Evet.
Ve kendince fire vermemen lazım.
Hı hı.
Hepsini de lezzetli yapman lazım. Şu ana kadar benim yediklerim okey. Freni bulursam söylerim kanka.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Kardeşlerim biz devam ediyoruz.
Bizim çocuklara da selam söylersin o zaman gittiğin dükkanda. Yok bana değil ya.
Evet.
<laughs> Benim halamlara. Şey MasterChef'teki çocuklara gideceksin ya bizim.
Halamla... Evet.
Onlara benim selamımı.
Kanka görürsem dükkanda söylerim ben. Yani baş...
Herkes işinin başında değil baba.
<laughs>
<laughs> Ben de dörtte geldim.
Akşamları geliyorsun. <laughs> Dörtte geldi bu arada. Patron gibi.
Tedarikçiden geldim. Tabii Balıkesir'de dana seç falan filan.
Ha eyvallah. Aa öyleli.
<laughs> Onu da yapıyorum ama bugün öyle değil.
Artistik ya. O da... Bugün de Balıkesir'den gelmedin kanka yani.
<laughs> Ama onu da yapıyoruz.
Bugün de Balıkesir'den gelmedin. Yapıyorsun değil mi?
Aynen.
Eyvallah. Eyvallah.
Ayağına sağlık abi ya.
Senin de ellerinize sağlık, sizlerin de. O zaman diğer tarafta görüşürüz. Benden önce çayım geldi sağ olsun, dedim artık bir çay içeyim. Kahve de içtik arasında orada da yine bir çay da istedi canım. Mustafa Aydın'ın mekanına geldik arkadaşlar. Mustafa Bark'a geldik. Burası Halit Ağa'da bulunuyor. Kadıköy'de yeri arkadaşlar. Direkt böyle Halit Ağa Caddesi'nde hemen sağda bulabilirsiniz burayı. Direkt sordum. Burada da birçok çeşit böyle şeyler var da ne yiyelim falan. Dediler ki takomuzu denemeniz lazım. O zaman ben de bir tane taco söyleyeyim dedim. Takomuz gelince de buradayım. O zamana kadar da biraz çay içeceğim hemen.
Sunumu kes. Takolar geldi. Panelenmiş ekmeğin içerisinde üç tane farklı sos, dana kaburga beş saat bekletilmiş klasik taco malzemeleriyle şu an burada. O zaman dalıyoruz. Tavuklu da var. Ama kardeşiniz etçi. Az çok biliyorsunuz. Dana kaburgayı duyunca ben tavuğa tamah etmedim. Çünkü tavuğun en güzel hali döner hali. Hmm. Okey baba. Akar. Ah, yine dünyayı yedik ya. Vallahi ben dördüncü mekana geldim. Hala iştahlı yemeye devam ediyorum. Çünkü yağmurdan dolayı beş dakikalık yere kırk dakikada gidiyorum. Bir de Fener'in maçı var. Bir saat oldu. on dakikalık yere bir saatte geldim. Acıktım. Trafik adamı acıktırır arkadaşlar. Valla trafik acıktırıyor adamı. Bu arada burada farklı hamburger, makarna, sosisler, pizzalar, noodle'lar, burritolar falan. Hani Meksika esintisi var. Şeyler de var. İşte Amerikan sokak lezzeti kafası da var. Bir amacımız yok. Tamamen keyfe keder kanka. Belirtmişler. Bana da benzemiş. Bir de benim yaş grubu hatırlar. Müjdat Gezen'in böyle bir Japon bir adamı oynadığı uzak doğulu bir şey vardı. Türk filmi vardı. Orayı da andırmış. Vallahi sıkıntı yok yani. Ama ekmeğin tarzı hoşuma gitti arkadaşlar. Bu panelenmiş ekmek yakışmış buna. Kalın bir, biraz daha. Hani böyle o Türk işi böyle. Hani Türk'le Meksika birleşmiş gibi olmuş. Sosların ayarını güzel tutturmuşlar. Böyle üç tanesi de yüz seksen dokuz T L fiyatı var. Doğru mu? Ha. yüz seksen dokuz lirada fiyatı var kardeşlerim. Buradan da mutlu ayrılıyoruz. Diğer mekanda görüşürüz. Şimdi son mekanı tatlı ve çayla bitireceğim arkadaşlar. Onun için de Tunahan Akın mekanına geldim. Valeria. Burası hemen Moda'nın girişinde bulunuyor. Moda'ya giderken hemen sol tarafta oyun atölyesine böyle geçiyorsun. Hemen solumuzda kalıyor. Burada kendine ait böyle iyi yap. Kendine ait demeyeyim de krem brûlée varmış. Çok güzel. Ondan yaptıracaklar. Bir de çay söyledim yanına da. Bir de çayımızı içelim dedim. Yoksa kahve çeşidi, çay çeşitleri falan var. Burada direkt tatlı kahve falan o kafada düşünebilirsiniz. Ve bayağı da kalabalık şu an. Hani üst katta falan da var. Çıktım hani çekim için baktım. Bayağı kalabalık. En sakin yer dışarısı. Eksi üç derece. Eksi beş. Yalan yalan. on iki derece. Tatlım gelince ben de buradayım.
Tatlılarımız geldi. Sağ olsunlar. Dediler ki biz bir iki çeşit birden koyalım. Böyle iddialı olduğumuz. Ben de size hemen isimlerini sayıyorum. Buranın en imza tatlısı olan krem brûlée arkadaşlar. Çikolatalı hem de tek olarak da satılıyor. Burada sweet ball, burada da cookie cake var. Şöyle bir iddialısından şöyle bir başlayalım. Kankam. Tehlikeli sural kankam. Aba. Şu an gece bu videoyu izleyen sevgili gececi tayfa. Çok özür diliyorum sizden ama sizler için gerçekten Tunahan'cığım imza tatlıları imzaymış. Bu da pastacı kreması, kek parçalıkları, meyve ve Belçika çikolataları bulunuyor arkadaşlar. Bunda da şöyle, bundan da hemen şöyle güzel bir kaşık alayım. Tatlıyla aram yok diyenden kork. Ben şunu yesem var ya tamamını. Eve iki elimin üstünde giderim. Net söyleyeyim ben sana. Asıl bomba çay fena akıyor. Çok güzel. Evet, burada da ayrı bir atom bombası. Bu arada dışarıda yediğimiz için soğuktan böyle donuyor. Normalde erimiş falan şekilde yani. Ne depresyon kaldı, ne bunalım. Mutluluk hormonu tavanke. Çok fena. Oğlum gayet iyi oldu be. Esprimiz, şeyimiz bir yana gerçekten derdinde bunu dene. Bunu dene. Bu gerçekten çok güzel. Bu da tatlı oranı yüksek. Lezzet, ya hepsi lezzetli ama bunun şeker oranı falan benim için daha iyi. Tatlıyı çok seven kişiler zaten şunların üçünü de tek atar. Onu net söyleyeyim. Yani bunun üçünü tek atarsın. Kullandıkları çikolatalar harbiden Belçika çikolatası. Nereden biliyorsun değil mi? Belçika çikolatası yemişliğimiz var videolarda. Tadı da gerçekten aynısı o zaten. Fiyatları söyleyeceğim size hemen. yüz elli lira ama çikolatalısı yüz yetmiş lira. Şimdi tekrardan bakın, bunun da yüz elli lira fiyatı. Bu da yüz elli lira kardeşim. Çayın fiyatı da otuz T L. Ama çayı da çok güzel demlemişler. Yani bak şu an mesela bura çok kalabalık falan arkadaşlar. Şuna şaşırmadım mesela. Yani tabii ki Tunahan'ı tanıyıp gelenler de elbette vardır. Ama bence buranın dışarıda farklı müşterisi de oturmuş gibi geldi bana. Hani Tunahan'ı bilmeyen adam da gelip oturmuş gibi geldi buraya yani. Hani isimle dolar burası bir yere kadar ama tatlı ve lezzet konusu bayağı şey. Zaten hanımlar daha çok. Yani erkek erkeğe az var. Tatlıyı seven hanımlar buraya çökmüş, onu söyleyeyim. Sevgili izleyen kadın takipçilerim bilgin olsun. Tatlıları on numara akıyor. Onlar. Sevgilinden mi ayrıldın? Vur. Gel vur.
Birebir. Ulan ne reklamı, Tunahan para verse bu kadar reklam yapmam yemin ederim ya. Oh ben, ben şakası bir yana güldük eğlendik, çok güzeldi. Bugün sizlerin de isteği üzerine, yoğun isteği üzerine MasterChef yarışmacılarının restoranlarına gittim. Hepsine tek tek misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. En son finalinde yine tatlı ve çayla yaptık. Sizler de bu gittiğim mekanlara gönül rahatlığıyla gidip yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Kısmet olur eğer beğenirseniz sizler de arkadaşlar devamını isterseniz bunun ikincisini de belki şehir dışı ile falan renklendirip çekeriz kardeşlerim. Tekrardan izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Nacizane buraya kadar geldiysen videonun ortasında söyleyecektim, unuttum. Abone olup yorum yazman bana büyük destek olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.